Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün de sizler için kapattım fincanımı ve izleyene özel bir kahve falı yorumlayacağım. Takip ediyorsanız artık biliyorsunuzdur. Her gün mutlaka sizler için izleyene özel kahve falı videolarımı paylaşıyorum. Bunun haricinde burçlara özel kahve falına da başlamıştım arkadaşlar. Hızlı bir şekilde ilerliyorum. Günde 2 veya 3 burç olacak şekilde bakmaya çalışıyorum. En son Yengeç burcunun falını paylaştım. Kahve falını. Diğer burçlarımız da yine astrolojik sıralamayla geliyor. Akşam Aslan burcunu ve sonrasında da Başak burcunu muhtemelen yetiştirebilirsem sizlerle paylaşıyor olacağım. Burcunuzun kahve falını da izleyebilirsiniz. Ayrıca tarot falını da yakın bir zaman önce bitirmiştim. Onu da izlemeyi unutmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. İlk kez karşılaşıyorsanız sizler için her gün video paylaşmaya özen gösteriyorum. Bu hatırlatmalarımı da yaptıktan sonra şöyle hemen fincanınızı açacağım. Evet. Bu arada beğeni ve yorumlarınızla da beni desteklemeniz benim için çok önemli arkadaşlar. O yüzden desteğinizi bekliyorum diyeyim. Ve şöyle hemen fincanınızı sizlere de göstereyim. Sizler de bakın ve ben de yoruma geçeyim. Evet. Şimdi burada kısa yollarınız çıkmış. Kısa kısa yerlere mi gideceksiniz? Şu yakın çevrede sanki hani komşu il gibi, ilçe gibi böyle bir yerlere gidebilirsiniz. Hani gündeminizde yoksa bile çıkabilir. Hani şu birkaç hafta belki böyle bir yakın bir yerlere gitmek isteyebilirsiniz. Böyle bir yolculuk olabilir diyor. Ve burada önemli bir gelişme var ama bu sanki özel veya da gizli bir konu sanıyorum. Çünkü biraz daha kendinize saklayacaksınız. Yani diyor ki bir 15-20 güne kadar senin hayatında önemli bir gelişme olacak. Senin için önem arz eden, ama sen bunu pek fazla kişiyle paylaşmayacaksın. Kimseyle paylaşmayacaksın demiyorum ama hani havalara uçup da herkese anlattığın bir şey değil yani bu. Birilerinden saklıyorsun ya da özel olduğu için belki bir tık geride tutuyorsun. Bilemeyeceğim ama böyle bir durumu da gösteriyor. Kum saati çıkmış burada arkadaşlar. Bakın görüyor musunuz? Akıyor sanki. Şöyle göstermek istiyorum. Burada bir üstten akıyor kum saati. Yani bir şeyler için bir geri sayıma mı başladınız? Hani beklediğiniz bir şeyler var diyor. Hani olacak ama belli bir zamanın geçmesi mi bekleniyor bir şeyler için? Bunun önünde bir engel varsa da kalkacağını söyleyebilirim. O kadar aydınlık, o kadar temiz çıkmış ki arkadaşlar. Beklediğiniz şey neyse, gün saydığınız, bakın böyle bir şey sanki. Bunun gerçekleşeceğini söylüyor. Ne kadar sürede olacağını siz biliyorsunuz sanırım. Belki olmaması gibi bir endişeniz varsa burada büyük oranda olacağını söyleyebilirim.
Ve bereketli bir paradan bahsediyor. Bakın burada bir çeşme var. Musluk açılmış ve damlıyor. Hani burada tam olarak o atasözündeki gibi damlaya damlaya göl olur demişler ya. Resmen böyle damlaya damlaya göl olmuş. Hani bereketlenmiş bir paradan bahsediyor. Aslında bunu şöyle anlatayım. Belki bir süre önce yaptığınız yatırımlar değerleniyor veya buna benzer bir şeyler mi yaptınız? Hani bir parayla ilgili değerlenen bir şey var. Bir koyup bunu beşe çıkarmak gibi gibi mesela. Böyle bu tarz şeyler olabilir. Yatırımlarınız yakın bir sürede değerlenebilir veya direkt yatırım olarak düşünmeyin ama bir şey var burada değerlenen kısaca. Bunu gösteriyor. Burada şımarık birileriyle uğraşmak diyeyim. Yani aslında onlar sizle uğraştığı için siz uğraşmak durumunda kalabilirsiniz. Yani yoktan anlamayan, sınırlarını bilmeyen birileri sizi delirtebilir. Hani bu biraz yetişme tarzından kaynaklı galiba. Hani sizin birazcık daha belki muhafazakar ya da daha kuralcı bir ailede büyümeniz ama bu karşınızdakinin çocukken her istediği yapılmış, hiçbir zaman hayır denmemiş ve böyle biriyle uğraşmak zorundasınız gibi. Ve bu sizi çıldırtıyor. Böyle bir durumu göstermiş. Ve bir maske görüyorum burada. Bakın direkt bir maske var. Maskeli birinden bahsediyor. Yani maskesinin yere düşmesi aslında. Bir kişinin gerçek yüzünü görebilirsiniz. Bakın burada kötü bir şeye şahit olmak değil belki ama hani bir hareketinden aslında çok farklı bir insan olduğunu, sizin ona farklı bir anlam yüklediğiniz ya da daha olduğundan farklı gördüğünüz gibi bir anlamı taşıyor olabilir. Ama burada net bir şekilde birinin böyle bir gerçek yüzünü görmek gibi bir durum yaşayacaksınız diyor. Hesapta olmayan masraflar veya da borçlar çıkabilir. Birazcık şu ara harcamalarınız fazlalaşabilir. Yani mecburi gibi bir şey sanki. Hani bir anda ortaya çıktı, ne yapalım mecbur kaldık gibi bir durum olabilir arkadaşlar. Bunu gösteriyor. Ve burada öyle bir karşınızda bakın siz kadınsınız veya erkeksiniz bilmiyorum ama karşınızdaki bir kadın, beni izleyen erkekse bile karşısındaki bir kadın öyle bir elini ağzına götürerek önemli haberler veriyor ki hani böyle şaşırtıcı, yakın çevrenizden birileriyle alakalı şaşırtıcı şeyler duyabilirsiniz. Çünkü çok heyecanlı ve şaşkın bir ifadeyle anlatıyor size anlattığı şeyleri ve sizin suratınızda da bir şaşkınlık ifadesi var. Bunu gösteriyor. Bir de şunu söyleyeceğim. Burada bir kişiyle yapacağınız bir konuşma sizi kendinize getirecek. Ya ben ne yapıyorum ya, ne yapıyormuşum gibi. Aslında burada şu var, size akıl veriyor gibi değil. Ama bazen öyle hani belki de konudan bağımsız bir şey duyarsınız ve o ara kendinizde bir şey yakalarsınız. Ben ne yapıyormuşum ya, doğru söylüyor bu kişi. Bunun dediğini aslında yapmalıydım ben de. Fark edememişim ya da duygularıma söz geçirememişim gibi gibi. Hani bir fark ediş, bir kabulleniş yaşayabilirsiniz.
Adında ya da soyadında R harfi olan bir kişiden, bakın Rize'nin R'si, bir telefon alacaksınız diyor. Ama uzun bir konuşma olabilir. Ya çok fazla haber verecek ya da kendi anlatacağı derdi sıkıntısı mı çok bilmiyorum ama bir tık uzun bir konuşma olabilir diyor bu kişiyle yapacağınız konuşma için. Biraz zihninizi karışık gördüm. Zihninizin karışıklığı sanki kötü bir şeyden dolayı değil de yapmanız gereken mi çok fazla şey var, yoksa düşünmeniz gereken diyeyim daha doğrusu, yapmanız gerekenden de çok hani burada düşünmeniz gereken çok fazla şey varmış gibi kafanızın içerisini biraz bulanık gördüm. Olumsuz anlamda değil ama hani çok çok yoğun yani. Aşırı hiç durmuyor. Sürekli bir düşünce halindesiniz, bunu gösteriyor. Ve burada şunu söyleyeyim. Doğru söylediğiniz için 9 köyden kovulabilirsiniz. Yani bir tepki alıyorsunuz ama bu tepki sadece fikrinizi belirttiğiniz için size yönlendirilmiş bir tepki gibi. Hani söylemeseydin ne olacaktı? Ben yanlış bir şey söylemedim ama hani niye burada bir şey var sanki? Doğruyu söyleyeni gerçekten bir şekilde bir tepkisi geliyor. Hani böyle bir tepki alacaksınız kısaca. Şöyle anlatayım. Şimdi burada bir şaşkın bakışlar var size yöneltilmiş. Yani fal taşı gibi açmışlar gözlerini. Bakın görüyor musunuz? Gördünüz mü şuradaki gözü? Şurada da var, burada da var. Fal taşı gibi açmış bakıyorlar. Garip bir şey yok yaptığınızda ama size göre normal olup da çevrenize göre normal olmayan bir karar mı aldınız? Bir şey mi yaptınız? Giyim tarzınız mı böyle ya da hani olabilir belki daha tutucu bir çevre ve siz daha açık giyiniyorsunuz belki. Veya tam tersi de olabilir. Onlar daha açık giyiniyor. Siz muhafazakar giyiniyorsunuz. Hani bir şekilde bir şey var yani. Böyle bir şaşkın şaşkın bakıyorlar. Birilerini böyle bir şaşırtabilirsiniz ama özellikle şaşırttığınız bir şey yok aslında. Normal bir şey olduğunu söylüyorum. Sadece o kişilerin kendince bir şaşırması diyeceğim. Ya burada bir şey var. Sanki filizlenmiş bir şeyden bahsediyor. Arkadaşlar yakın bir zaman önce bir şey mi yaptınız? Hani sonuçlarını almaya başlamaktan bahsediyor. Böyle bir yapraklanmış sanki. Nasıl anlatayım? Hani bir tohum ekmişsiniz de filizlenir ya. Bunun gibi bir şey. Yakın bir zamanda bir şey mi dilediniz? Bir şeylere mi başladınız? Hani emek vermeye başlamışsınız. Ufaktan ufaktan çalışmalara başladığınız bir şey sonucunu verecek diyor. Evet, belki hemen değil ama bir sonuçlarını almaya başlıyorsunuz. Bunu da göstermiş diyebilirim. Ve şöyle bir de tabağınıza geçiyorum. Evet.
Ya burada farklılıklara tahammül edilmiyor sanki. Yani halbuki tam tersi, farklılıklarınız sizi siz yapıyor ama hani o kadar herkesleştirilmeye çalışılıyorsunuz ki kendiniz bile bunu normalleştirmişsiniz sanki. Hani bir tık ne bileyim mesela diyeceğim. Hep işte siyah, kahverengi bu tarz renkler giyiyorsunuz da hani bir kere sarı rengi giydiğiniz zaman ay çok mu göze battım diyorsunuz. Kendiniz bile kendinizi böyle eleştirmeye başlamışsınız gibi. Halbuki seviyorsan onu yapacaksın ama burada bir şey var. Yani hep bir uyum sağlama çabası diyoruz ya. Böyle bir şeyiniz var. Hani birileri sürekli bir şeylerinizi düzeltiyor sanki. Yok bu olmamış, bu çok mu dikkat çeker, bu çok mu şöyle olur, şöyle mi düşünürler gibi gibi. Bir türlü kendiniz olamıyorsunuz kısaca. Burada bunu bahsediyor. Bu belki küçük şeyler ama küçük şeylerden büyük sonuçlar çıkıyor maalesef. Ve hayal dünyanız diyeceğim. Arkadaşlar hayal dünyanıza ne olmuş ya? Burada bir daralmış, çok dar. Yani belki de ben hep hayal kuruyorum diyorsunuz siz ama burada bir sınırlama var. Yani ya hep aynı hayalleri kuruyorsunuz ya da daha küçük hayaller kuruyorsunuz. Yani ev almanın hayalini kurmuyorsunuz da mesela diyeceğim. Başka bir semtte kirada oturmanın hayalini kuruyorsunuz gibi. Bunu örnek olarak verdim bu arada. Ev satın almak bir tercihtir. Bunun zenginlikle çok büyük bir alakası yok aslında da. Hani bunun gibi bu tarz bir şey. Yani bir hayallerinizi tekrar gözden mi geçirseniz acaba, değiştirmeli misiniz? Bilmiyorum. Tabii ki siz bileceksiniz bunu. Ama hayallerim bile etkilenmiş sanki bazı olumsuzluklardan diyeceğim. Hani geleceğe yönelik şöyle bir şey var sanki. Hani artık umudunuz bitmemiş, umutlusunuz ama azalmış gibi. Bilmiyorum artık ne olduysa böyle bir azalmış gibi. Tekrar bir kendinize gelin diyor. Hayallerinizi büyütün diyor aslında size kısaca. Ve elinizden bir kelepçeyi çıkarıyorsunuz. Yani özgürlüğünüze doğru bir adım atmak gibi. Daha sizi özgür kılacak bir hamle yapacaksınız. Bir söz söyleyeceksiniz belki birine. Bir çıkışınız olacak. Sivrileceksiniz bir yerlerde. Bunu gösteriyor. Burada birisi size teşekkür ediyor gibi. Yani yaptığınız bir iyiliğe karşılık alacaksınız. Hani bir hediye gibi bir şey de olabilir veya sizin yaptığınız bir iyiliğe karşılık o da size bir iyilik yapıyor olabilir. Hani bu tarz bir şey de olabilir ama bir şeyin karşılığı olarak geliyor sanki, ben böyle görüyorum.
Ve şunu söyleyeceğim. Burada çok çabuk strese girdiğinizi görüyorum. Hani şöyle düşünün. İş yerinde sizden bir şey istendi. Hemen strese giriyorsunuz. Nasıl yapacağım? Yetişmez mi acaba? Ay bu nasıl? Hani gözünüzde büyütmek gibi. Siz gözünüzde büyüttükçe bu daha da zorlaşıyor sanki. Halbuki o kadar da büyük ya da o kadar da zor değil ama bir şeyleri gözünüzde çok fazla büyütüyorsunuz gibi duruyor. Çabuk strese giriyorsunuz yani. Ve şunu söyleyeceğim, yeme içme ile alakalı konularda bir tık daha dikkatli olmanız gerekebilir. Çünkü sanki şu aralar birazcık daha mideniz hassas gibi. Hani bir şeyler yiyorsunuz, midenize mi vuruyor ya da daha illaki mideniz ağrıması gerekmez ama hani burada daha hassas olduğunu görüyorum. Böyle bir duruma işaret etmiş. Bundan dolayı bir tık daha dikkatli olabilirsiniz. Burada beklenmedik bir misafir ağırlayabilirsiniz diyor. Yani çat kapı geliyor sanki, ellerini açmış ben geliyorum gibi bir ifadesi var. Hani çat kapı bir misafiri ağırlayabilirsiniz diyor. Şu kısa süre içerisinde birisi gelebilir. Bu arada yani yatılı bir misafir değilse şöyle bir şey de olabilir. Belki şu ara sizin çevrenizde bir tık daha hani habersiz misafirler artmış olabilir. Yani hani arayarak gelmek, müsait misin diye sormak yerine geçiyordum uğradım tarzı gelişler olabilir diyeyim. Ve bir tane yılandan bahsediyor. Bir düşman var sanki çevrenizde. Hiçbir şey de yapmıyor. Böyle gözlem aşamasında sanki izliyor gibi. İzleniyorsunuz. Bir düşman sizi izliyor gibi. Yani çok da düşman demek istemiyorum. Şimdi düşman deyince çok büyük bir düşmanlığı varmış gibi ama kısaca sizden çok hoşlanmıyor, haz etmiyor sanki. Pusuya yatmış sizi izliyor gibi. Böyle bir görüntüsü var diyeceğim. Ve şunu söyleyeyim. Bir hüzün gözyaşınız sevinç gözyaşına dönüyor arkadaşlar. Yani hüzünlenip ağladığınız bir konuda İnşallah sevinip bu sefer sevinç gözyaşı dökeceğinizi gösteriyor. Yani böyle bir gözyaşının temizlenmesi gibi diyorum ben buna. Böyle bir durum yaşayacaksınız ve 3 vadeden bahsediyor. 3 gün 3 hafta gibi bir sürede böyle bir durum yaşayacaksınız. Ani bir mutluluk olacak gibi biraz daha duygusal bir konu olduğunu hissediyorum. Böyle bir durum var. Evet arkadaşlar, bugün de falımızın burada sonuna geldik. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Abone olmadıysanız lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni fallarımızda tekrar buluşuncaya dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.